Plan ve Proje Müdürlüğümüzün bir raporu var. Buyurun, görüşleri alalım.
Başkanım, raporun komisyondan geldiği şekliyle oylanmasını öneriyoruz.
Söz almak istiyorum. İlgili
Bir dakika, grup sözcüsüne söyleyelim. Buyurun siz.
Bizce de uygundur.
Ee,
Komisyonlardan geldiği şekilde oylanması uygundur.
Tabii ki vereceksiniz başkanım. Söz istiyorum.
buyurun Mustafa Bey.
Sayın Başkanım, ilgili madde önerge komisyonlarımızdan oy birliğiyle gelen önerge hakkında söz almamın nedeni bu önergenin şu geçtiğimiz beş yıl içinde hem Büyükşehir Meclisi'nde hem de Karşıyaka'da çok fazla e, tartışılan ve üzerinde konuşulan bir e, önerge olduğunu, komisyon raporu olduğunu belirtmek istiyorum. Özellikle özellikle Mekan, Çevre Şehircilik Bakanlığı Mekansal Planlar Yönetmeliğine altıncı maddesindeki planlar arasında bir uygunluk, yani e, üst planların uygun olarak alt planların yapılması ilkesi her ne kadar e, temel bir ilke olarak geçerli olsa da birçok zaman birçok yerde bazı uygulamalarda meclisler farklı karar alabilmekteler. Mahkeme kararlarına rağmen, ki bizim bir bölü binlikle ilgili mahkeme kararımız bununla ilgili yok. Dolayısıyla özellikle bu alanın, bu alanın daha önceki tartışmaları da içinde olmuş bir meclis üyesi olarak spor alanından, spor alanından bir plan değişikliğiyle bir eğitim alanına dönüştürülmesi ve oradaki yapılaşma meselesinde ilgili mahalle olduğu yerdeki vatandaşlarımız tarafından çok ciddi, ki bunlar hepimiz şahit olmuşuzdur, bütün meclis üyeleri şahit olmuştur, ciddi bir e, tepkiyle karşılaşıyor ve istemiyorlar. Bu konuda e, bu planların oradaki mekansal alan için uygun olmadığını ve e, orada yaşayan insanlar olarak bu planlara e, kabul edilmemesi yönünde hem daha önce de mahkeme e, başvuruları vardı. Şimdi benzer şekilde biz meclis üyesi olarak yaptığımız görüşmelerde bize bunları dile getirdiler. Bu nedenle Karşıyaka'nın ve orada yaşayan vatandaşlarımızın talep ve âli menfaatleri adına ben Cumhuriyet Halk Partisi meclis üyesi olarak doğal olarak imar uygulamaları ile ilgili, imarla ilgili konularda grup kararı alınamayacağı ilkesini de gayet iyi bilen bir parti olarak bu önergeye, bu önergeye, bu komisyon raporuna hayır oyu veriyorum ve bunun e, kayıtlara da geçmesini istiyorum.
Diğer şekilde de eğer benim gibi düşünen başka arkadaşlar da varsa o arkadaşların da oylamada isim olarak hayır e, şerhlerinin ilgili kayıtlara geçmesini talep ediyorum. Teşekkür ederim.
Zaten oylamayı yapacağız Mustafa Bey. Ee, teşekkürler. Ben de o zaman söz alayım bu konuyla ilgili. Tabii Mustafa Bey, sizin durumunuz da ilginç. Ee, bunun beş binlik uygulaması Büyükşehir'den sizin e, başkan, meclis başkanlığı yaptığınız gün geçti. Yani siz geçirdiniz yani beş binlik uygulamayı. Bugün hayır diyeceksiniz ama e, şimdi arkadaşlar beş binlik uygulaması geçmiş bir plan bu. E, ardından bu beş binlik uygulamaya itirazlar olmuş, e, davalar açılmış. E, bu e, imar hakkını alan şirket diyeyim, bütün davaları karış, ka, e, kazanmış. Danıştay'dan bununla ilgili bir e, rapor var. Yani hukuki olarak geçmiş bu. Biz tabii hukuk komisyonundan ve imar komisyonundan görüş aldık. O komisyonlarda bunun bizim binliği onaylamamız gerektiğiyle ilgili görüş bildirdiler. Şimdi ben kendilerine de söz vereceğim zaten. Ee, yani bu hukuksal olarak beş binliği Mustafa Bey'in başkanlığında İzmir Büyükşehir Belediyesi'nden geçti. Arkadan bütün davalar kazanıldı. Yani bizim de yapacağımız pek bir şey yok. Binliği kabul etmek zorundayız. Çünkü dava kazanmışlar. Ee, ama e, biz burada bir, bir şey yapmıyoruz zaten. Ben e, gene de komisyon başkanlarına söz vermek istiyorum. Buyurun.